S G K uzmanı Özgür Erdursun net rakam verdi, en düşük emekli maaşı belli oldu. S G K uzmanı Özgür Erdursun emekli maaşına ilişkin iktidarın Temmuz ayında yapacağı zam rakamlarını duyurdu. S G K uzmanı Özgür Erdursun emekli maaşına ilişkin iktidarın Temmuz ayında yapacağı zam rakamlarını açıkladı. Milyonlarca emeklinin maaşına Ocak ayında yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında zam gerçekleştirildi. Ancak yapılan zam sonrasında en düşük emekli aylığı on altı bin Türk Lirası açlık sınırının altında kaldı. on bin Türk Lirası emekli aylığı alan emekliler ise tepki gösterdi. Bu noktada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da emekli maaşlarında bir artış için Temmuz ayını işaret etti. Bu noktada altı aylık enflasyon verileri ise merak ediliyor. S G K uzmanı Özgür Erdursun ise TÜFE oran tahminini açıkladı. Erdursun emeklinin seyyanen artış olmadığı için yerel seçimde hükümete cevabı vereceğini söylerken, Temmuz ayında hükümet sizlere yüzde otuz veya yüzde otuz beş veriyorum diyecek. İşte en düşük emekli aylığını on iki bin Türk Lirası veya on iki bin beş yüz Türk Lirası yaptım. Hatta yüzde elli artırıp artırdım, on beş bin ne yapsa bile bunları hiç kimse kabul etmez, dedi.